Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe dersimizden yeni bir konuya başlayacağız. Bu sefer derslikten test çözeceğiz. Haydi bakalım. Dersler. Dersler. Türkçe. Nerede? Geleneklerimize başlayalım bakalım. İlk konuyu. İlk başta nokta virgülü izleyelim. Ben bunları size anlatmıştım ama yine de izleyelim. Hadi bakalım. Hadi bakalım çocuklar. Derslik.
1. Nokta. Nokta bir cümlenin son durağıdır. Onu koyduktan sonra olay bitmiştir. Cümle sonlanmış demektir. Şimdi kullanım yerlerine bakalım. 1. Tamamlanmış cümlelerin sonuna nokta konur. Dinozor ilk olarak Mezozoik dönemde ortaya çıkmıştır. 2. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Prof. Nokta. Profesör. Cad. Nokta. Cadde. Sok. Nokta. Sokak. S. Nokta. Sayfa ve benzeri. 3. Sıra bildirmek amacıyla sayılardan sonra kullanılır.
Doğru.
10. Sokak.
10. Sokak.
5. Levent.
5.
7.
7.
ve benzeri.
Ve benzeri.
4. Tarihlerin yazımında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılır.
2025.
16 nokta.
Arkadaşlar, şöyle bakın, bizimki de 22.01.2025. Bakın şuraya da yazalım, durun. 22.01.2025. Bu biraz T'ye benzer ama siz bunu bir diye kabul edin. Haydi bakalım, devam ki.
11.2016, 11.02.1988 ve benzeri. Uyarı. Tarihlerde ay adları yazıyla da yazılabilir. Ay adı yazıyla belirtildiğinde araya nokta konmaz. 19 Eylül 1986.
Anlatırım arkadaşlar.
5.
Nasıl olduğunu anlatayım bakın. Arkadaşlar bakın, mesela şöyle diyeyim, örnek veriyorum. 11 Ocak 2025. Bakın arkadaşlar, bakın burada şeyi bildirmek için diyor bakın. Şeyi bildirmek için diyor. Şeyi bildirmek için dediği için de bu biz burada şeyi bildiren, bu şeyi bildirmediği için bu kabul olmaz arkadaşlar yani. Hadi bakalım.
5. Saat ve dakika gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. 14.20.
Şimdi bir dakika, ben de bir örnek vermek istiyorum buna. 14.
Arkadaşlar buradaki saat de aynı ha. <laughs>
17.30'da, 21.50'de ve benzeri.
21 21 21.
6. Arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya kısa çizgiyle ayrılan rakamlardan
Yine Bir dakika arkadaşlar. Tek ve çift şeyler alacağım. 1, 3, 5, 7, 9, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8 ve 0. Tamam. Tamam.
yalnızca sonuncu rakamdan sonra nokta konur. 3, virgül, 4 ve 7.
Nokta nokta.
maddeler.
Yani onları bilebilirsiniz.
12, 14. yüzyıllar arasında ve benzeri.
Vallahi
Kitap, dergi ve benzerlerinin künyelerinin
arkadaşlar yeni bir şey daha öğrenmiş olduk. X, X 10, yani X 10 ya da 100 demekmiş işte, onu öğrendik birlikte. Ben de onu bilmiyorum. Hadi bakalım.
sonuna konur. Tolga Alver, virgül, bir fare kedi gibi havladı, virgül, Kayalı Park Çocuk Yayınları, virgül, Konya, virgül, 2019, nokta.
Evet.
Genel ağ adreslerinde kullanılır.
Mesela bir tane örnek vereyim. W W W W nokta işte V B eba nokta gov nokta tr tr. İşte böyle olabilir arkadaşlar. TR ülke kısaltması demek ama bilişime girmeyeyim. Bilişime bilişim dersinde öğrenirsiniz.
http://derslig.com.
.gov.com. Hadi bakalım bir soru geldi. I, Bence bu. Bakın. Bir dakika. Bir dakika nasıl ya? Bir dakika ben anlayayım, ondan sonra size anlatacağım arkadaşlar. I, I, V, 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 I. Arkadaşlar bakın bunda bir hata var gibi bence. Bir dakika ben. Arkadaşlar bakın biri niye katıyor bakın yani bir de. Bakın bir dakika. Bakın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü yani bakın yani. Bunda bir tane mantıken hata olmalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Derslik sisteminde de bunda hata var mı? Bana bir geri dönüş ya da yoruma bir geri dönüş yapmasını istiyorum.
2. Virgül. Noktalama işaretleri bir yazının doğru tonlama ve vurgularla iletilmek istenen mesajı en doğru şekilde vermeye yardımcı olmaktadır. Virgül de bu bağlamda en çok kullanılan noktalama işaretlerinden biridir. Virgül olmayan bir metinde okuyucunun duraklaması gereken noktaları belirlemesi imkansızdır. Şimdi virgülün
Evet bakalım arkadaşlar, nokta işaretinin doğru kullanıldığı cümleleri işaretleyin. Hatta ben ya noktamı yani öğretmiştim yani bundan biraz da çözerim yani iyi işlemiş olduk. Nokta işaretinin doğru kullanıldığı yerde nokta işareti. Yanlış yanlış arkadaşlar. Şurası yanlış. Biraz matematik. Bakın 25 0 0 0. Bakın yani yakın şöyle yapabilirdi. 250. Zaten artık matematikte öyle nokta yani şeyler unutun diyorlar arkadaşlar zaten. Bence bakın yani 19 30 bu doğru. Bu doğru kullanılıyor. Bu yanlış. 34. Ne Abdülhamit. İkinci işte bence tek doğru. Ne? 19.30 da. Bence bu doğru. Başka? Ben bir tanesini örnek verdim arkadaşlar. Yani hemen nokta Dörtten A'dan baş saat ve dakika içinde kullanılır. 7 7:30. C, C, B. Web ve genel adreslerde kullanılır. Hızlıdeneme.com. Şehirlerden sonunda işte belirtmek için kullanılır. ALMO mu? ALMO ya. Şunları biraz karıştırmışız. Tamamdır. İyi yapmışık. Tam doğru yapmışık. 32 nokta yok arkadaşlar, yanlış anlatayım. Anlatayım bir dakika, kalem çıkarayım. 32 1 950 olacak arkadaşlar. Bu bir yanlıştır. Matematiğe gideyim ama biraz işte bakmayın yani. Arapça ve İngilizce öğrenmek istiyorum. Şöyle yapabilirdi. Arapça diyeceğim ben. Bakın arkadaşlar yine G doğru yazmış. Ben buna doğru diyeceğim. Arada Arapça dediğimizi de öğrendik. 4. Levent'te oturmaya karar verdi. Doğru.
Doğru arkadaşlar. Bakın bizim x'imiz neydi? X'imiz, bakın x'imiz bizim 10. işte yani 100. işte orasını tam anlayayım. Tam ben de yani 111 diye yani 111 ya da 11 işte arkadaşlar. Yani 10 yani 10'a 1 ekledik, oraya da 5 ekledik. İşte 16 gibi. Aha arkadaşlar 16. yüzyıllar. Anladım. 12. yüzyıllar ve 16. yüzyıllar yaşamıştır. Doğru arkadaşlar. Biz öyle dedik konu anlatımında izledik beraber. 29 Ekim. Yanlış arkadaşlar. Ben size anlattım bunu. Yani biraz önce de anlattım. 29 bakın. Ekim, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. Ekim 10. ayda. Kasım, Aralık. Ha doğru tamam. 1923. 3'e benzeri orasını boş verin. Ne yanlış arkadaşlar. Bunu yanlış diyeceğim. Hadi bakalım. Hem virgül sessiz. Sessiz. Sessiz nehirler, yorgun ağaçlar. Artık konu anlatımını hayal ettik. Hayal ettik olmadı, sabrettik, kazandık. Hayal ettik, hayal ettik. Bence ortaya konulmaz arkadaşlar bakın. Nokta da konulmamış. Yine akşam, yine akşam, yine akşam. Yine akşam, yine akşam, yine akşam, yine akşam. Ankara'ya yarın gideceğim. Buraya nokta konulacaktı. Buraya da konulması gerekiyormuş. Şurada da konulmayacakmış. Sessiz. Ne şey nehirler. Ben bir de güzel bir soru sorayım. Hah, diyeceğim ama bu olmadı. Hah, bu daha iyi. Bakın 5. bilim şenliği. Yani soru ay neydi? Virgül 19 Eylül 19 Eylül 2021 tarihinde yani biraz çok çok nokta koyduk gibi ama ben şey okkalı bir soru arıyorum. Ha, okkalı. Yani ben biraz zor sorular yani. Hayatın yani bakın yok KBS'de yani tam yani çıkacak şöyle. Savcı adamın sözünü kesti. Avukat nokta kişat adı da öğrendiğini işi. Onu da öğrettim ben. Olacak. Ama bakın bunda büyük harfle başlanmamış. Bu virgül olacak. Atatürk 19 Mayıs'ta. Doğru. Yok KBS'de bu çıkar mı?
Bundan sonra o bitecek. Bundan sonra dersimizi bitirelim arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bunda bakın buraya soru işareti gelecek. Görüyor musunuz? Soru işareti. Burada bir tane hata var. Burayı yapmamak istiyorum diye sordum. Şuraya nokta koyuyorum. Tavsiye geçeyim. Yerine gelin. Evet. Yana destek oldum nokta. Arkadaşlar bakın, ben size öğretme bakın yani. Bakın yani bakın bu soru işareti gelecek fakat burada soru işareti koymamış yani neden anlatayım. Bakın bu akçaşa gidiyor musunuz? Bakın yani bu soru belirten bir cümle. <laughs> Konuştular mı? Bakın yani bir de şöyle anlatayım arkadaşlar. Bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Bakın noktadan sonra gelen harfler büyük harfle başlar ya yani. Onlardan da anlayabilirsiniz. Gülük yanıma geldi biri. Gülük Gürce nerede diye sordu. Yani şuraya boş bıraktık. Ha, şuraya nokta. Ah, gel pardon. Evet arkadaşlar. Bakalım. 25 puan kazanmış. Evet arkadaşlar, yani biraz yeni yapmalık geçti arkadaşlar, yani ondan oldu. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni müfredata iyi bir başlangıç yapmış olduk. Hoşçakalın. Bay bay.